Bir yandan size beach'i gezdireyim. Aa, oyun oynuyorlar. Bak ne güzel kardeşim. Toplanmış kankalar. Ben Temmuz Ağustos aylarına geldim ya. Abi sanırım dibe dalmayı öğrendim. Abi takılıyoruz ya. Valla çok eğlenceli bunlar ya. Abi nasıl? Çok yoruldum lan. Evet abi, herkese yeni bir turdan buranın adını hep unutuyorum ya. Bir de çok da kral bir yer ha. Neydi lan buranın adı? El Nido'dan, Filipinler El Nido'dan selamlar. Şimdi abi bir önceki videodan bahsedeyim. Bir önceki video benim dünüm oluyor. Sizin artık 3-5 gününüzün, bir haftanızın bilemem. Şimdi abi iyiyiz. Yolumuza devam ediyoruz. Çantamızı aldık. Baksana sarı sarı şıkır şıkırız. Şimdi Tur E'ye geldik. Bu en iyisiymiş. Best yani. Herkesin best, herkesin en iyisiymiş. Farklı bir noktaya geldik. Bu sefer şuradaydık. Şimdi bu tarafa geldik. Bu noktaya geldik, tamam mı? Şimdi buradan bizi ufak şöyle minik kayıklara alacak. Tekneye götürecek. Oradan sonra devam edeceğiz. Ve turumuz start alacak. Merak edenler için iyiyiz abi. Sıkıntı yok. Yolumuza devam ediyoruz. Tökezlemeler olacak tabii ki. Merak edenler için söylüyorum. Neyse uzatmıyorum abi. Gayet iyiyim. Gayet enerji. Evet abi, tura başladık. Ya şimdi katıldığım bütün turların hepsinde gerçekten yerliler var. Bu turda hep yerli. Bazen böyle bir tane iki tane turist çıkıyordu ama şimdi çıkmıyor. Tamam abi, sebebini ben anladım. Şu an turist sezonu değil. Bunu birkaç kez söyledim. Belki bilmiyorum, önceki videolarda söylemeyenler için söylüyorum. Şu an turist sezonu değil. Şöyle etrafı da göstereyim size. Temmuz Ağustos aylarında burada şey oluyor, tayfun oluyor. Tayfunda ne böyle fırtına, hortum gibi bir şey ya, böyle denizde olan bir şey. Olduğu için burada turistler çok tercih etmiyor. Bir de hava böyle biraz kapalı oluyor ama sıcak tabii ki, çok bunaltmıyor. O yüzden genelde yani Filipinler yerlilere kalmış oluyor. Onların da vakitleri bunlar. Eğlenceliler, biraz suskunlar, çekingenler ama iyiler. Evet abi, yine boş bir beachle başladık. Tamam mı? Lan var ya, etraf böyle karanlık gösteriyor ama dur bakayım. Vallahi inşallah bir şey yoktur ya kamerada. Gerçi öbür sefer de öyle oluyor. Şu an şeyi taktım. Su geçirmez kılıfı taktım o yüzden. Boş bir beach dediğime bakmayın ya siz. Teknemiz bugün küçük, dün bayağı büyüktü. Bakın şöyle bir alana geldik. İnsanlar deli gibi fotoğraflara devam ediyor. Çılgınlar gibi fotoğraf çekiyorlar. 45 dakika burada bekleyeceğiz. Arkada market falan varmış. Bir dondurma alayım. Ondan sonra olmazsa buralarda falan yüzeriz. 45 dakika ne yapacağız? 45 dakika fotoğraf mı çekeceğim burada? Gidelim. Hatta sizle beraber yürüyelim. Bakın şu arkalar. Arkalar iyiymiş lan. Aa, Come, come, come. Ya var ya, ben İngilizce hala bilmiyorum ama Filipinler'de böyle biraz biraz daha İngilizceye öğrenmeye başladım. Çünkü gerçekten çok iyi derecede İngilizce biliyorlar. Ama işte Tayland, Laos falan filan derken oralar çok İngilizce konuşmadıkları için, onların da çok İngilizce konuşmadıkları için, ama bunlar sadece İngilizce konuşuyor. Öğreniyorum ya biraz. Neyse ama ben bu beach'ten falan filan çok sıkıldım ya. Vallahi şu turdan sonra daha muhtemelen böyle turlara katılmam. Belki buradan bir adresimize gidersek, o da iyi bir adres düşünüyorum. Oraya gidersek orada da böyle biraz katılacağım çünkü ora best ya. Bura best'i, burada best. Oraya gitmeden bir şey söylemeyeyim şimdi. Neyse. Bugün de şey yapmayı düşünüyorum. Bir yandan size beach'i gezdireyim. Ha, oyun oynuyorlar. Bak ne güzel kardeşim. Toplanmış kankalar. Abi yalnız olunca işte böyle şeyler oluyor. İngilizce bilsek sosyalleşiriz, İngilizce de bilmiyoruz. Sorun yok. Takılıyoruz abi. Sonracığıma ne diyeyim size? Ah, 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 ah. Şey yapmayı düşünüyorum ya. Neydi lan o? Tüplü dalış. Aynen. Bugünkü şeyden sonra kalabalıkmış bayağı ya. Bugünkü turdan sonra yarın dinlenmeyi düşünüyorum. Yarın dinlenme sürecinde de bir tane tur bakarsam, tüplü dalış fotoğrafı gördüm çünkü bir yerde. Olmazsa burada bir dalış yaparız. El Nido'yu muhtemelen bitiririz diye düşünüyorum. Neyse. Bu kadar herhalde. Aynen. Hadi görüşürüz. Abi şimdi ben Temmuz Ağustos aylarında geldim ya. Bu tarihte gelmeyi öneriyor muyum? Önermiyorum abi. Niye önermiyorum? Bakın abi nasıl yağmur yağıyor. Daha ilk duraktayım. Daha 5-6 saat denizdeyim. Ya. Tamam, çok güzel görünüyor ama yani üşüdüm ya. Vallahi bu aylarda buraya gelmeyin. Gelmeyin. Şimdi abi. Ulan bu beach'in adını unuttum ya. Vallahi bak şöyle ufaktan çekeyim size. Ekranı da yıkamış olalım. Tamam mı? Nereye geldiğimizi bilmiyorum. Yağmur yağıyor. Tamam mı? Fena da bir yağmur yağıyor. Ulan acayip üşüdüm ya. Yemin ederim üşüdüm. Şu an denize girdim, ısınıyorum. Denize ısınıyorum yani denizde. Tamam mı? Yani abi yağmur yağıyor diye ağlayacak değiliz. Tadını çıkaralım. Sadece üşümesem çok iyi olacak. Ama üşüyorum. Şu an üşümüyorum gerçi. Denizin içi iyi. Onun haricinde bir problem yok. Keyif alalım. Tadını çıkaralım. Ağlamayalım. Yani şimdi şu dibe daldım mı çok bir şey yok. Şuralarda falan bir şey görürsem çekeceğim size.
Abi yüzdük geldik. Ben şimdi şurada bir yüzdüm biraz. Helal. <laughs> Şu tarafta yüzdüm. Oraları çektim zaten. Şimdi yemekteyiz. Abi. Ve Filipinli dostlar. Tamam, bu şekildeyiz. Yemek de böyle. Tamam. Abi bu ada da bitti. Tamam mı? Vallahi adını unuttum bunun. Aklıma gelirse yazacağım. Burası çok güzeldi. Şu iki ablayla TikTok videosu çektik. Fotoğraf çektik. <laughs> Tamam mı? Acayip bir enerjileri var. Şimdi ulan ne kadar çok ada var lan. Baksana abi. Şimdi yeni bir adaya gidiyoruz. Orada şey varmış. Balıklar falan, yani şnorkeli alanıymış. İnşallah güzel balık vardır da ben de merak ediyorum. Burada da vardı ya, yok değil. Şuraya bak ya. Abi yeşil ya. Ulan. Okey. Abi yeni bir alana geldik, tamam mı? Alan da şöyle. Ulan beni bekliyor herhalde. Burası iyiymiş. Çok da iyi görünüyor ha. Neyse dalalım hadi bakalım.
Abi sanırım dibe dalmayı öğrendim. Ulan var ya, şimdi birine vereceğim kamerayı inşallah. Bakalım düzgün bir şey çıkar. Çok istiyorum ya. Günlerdir deniyorum biliyor musunuz? Neyse. Hadi bakalım. Ya çok yüzme bilmiyorum ben zaten. Ne yapalım abi, bilmiyorum diye girmeyelim be.
More. One more. <laughs> Gusto niya ako layo daw.
Yes. Go go. <laughs>
Itaas na
Abi takılıyoruz ya. Vallahi çok eğlenceli bunlar ya.
Shit! Kahadlok kuya, ayaw ko buhi kuya.
Abi yemin ederim tur var ya, harika geçiyor. Niye mi? Yağmur yağdı abi. Bozmadık moralimizi. Girdik denize, ıslandık. Şu an var ya, buraya bayıldım. Yemin ederim buraya bayıldım. Gitmek istemiyorum. İlk defa böyle bir yerde uzun uzun kalmak istiyorum. Ama bayağı eğlendik. Şimdi buradan gideceğiz. Bir sonraki yerde de dalış varmış. Hadi bakalım. Valla biraz böyle sanki öğrendim gibi dibe dalmayı da. Neyse. Hadi bakalım. Let's go.
Para ikuan to ba? Ita niya. I'm so tired. I'm thinking of seeing Bali and going back home. Why?
I'm so tired. I'm thinking of seeing.
You're tired?
3 aydır yoldayım.
Ay, hoten.
I've been on the road for 3 months.
Hoten.
What the?
You don't have any accommodation?
Nalingaw namin diri. Ayaw na namin kasi takot ngayong mag-snorkeling sa ano eh. Magkayak pa kaya.
So you don't stay in hotel or
One.
Yeah, hotel, yeah, accommodation.
One hotel. One hostel.
Van hostel.
Hostel.
Hostel, ah, hostel.
Dorm hostel. I am not travel.
Alone?
Hindi makita yung ano, sayang binayad
You don't have girlfriend or wife?
No girlfriend, alone.
Alone?
Siya ka lang daw siya.
Where's your girlfriend?
No girlfriend.
No girlfriend?
Ah, no girlfriend, single detached.
No wife?
Manila girlfriend, Elena girlfriend. Okay.
You like, what is it? Nagkuhan din?
Sir, no more.
Sir, Stop.
Okay. Vallahi yoruldum ya. Kankalarımla şey buldum. Bir tane bot buldum. İki tane Filipinli kankam var. <laughs> Abi tam video manyakları ya. Vallahi yorulduk şöyle. Kanyon var. Buna ne kadar verdik? 3 kişi 350 peso verdik. Var 2 dolar falan ya. Abi girdik ormanın içine ya şeyin. Allah. Şu sokayım içeri. Ne? GoPro. Okey. Videoyu alıyorum. Abi nasıl? Çok yoruldum lan. Vallahi acayip yoruldum ha. Oh, arka kalabalık. Şimdi sıçtık. Bizi bizim dayı çekiyor ya sağ olsun. Biz de sağdan soldan düzeltiriz. Yoruldum ya. Abi şuranın güzelliğine bak ya. Ya inşallah bu yoktur da görürsünüz ya. Vallahi bu olacak sanki bu var gibi de. Vallahi bilmiyorum. Şuranın güzelliğine bak ya. Bu var mı ya? Vallahi buğulu gözüküyor. Şimdi kurutacak hiçbir şeyim yok. Tüh. Neyse. Nasıl abi? Huzur be. Vallahi ya. Vallahi huzur ya. Çok güzel ya. Vallahi abi çekiyorum şöyle etrafı ama İnşallah ya bunu da gördüm de temizleyemedim ya. Vallahi kusura bakmayın. Fotoğraflarımı çok yoruldum ya. Ama çok güzeldi ya. Vallahi iyi ki bulmuşuz şu iki ablayı da kiralamışız. Ne güzel lan böyle duruyorum. Onları çekiyor. Lan şurayı abi kamera görüyor mu acaba? Ne kadar iyi lan. Hepsi aynı ama böyle kanyon olması, lagun olması güzel. Neyse fazla boş yapmayayım. Bir yandan göstereyim. Yani size göstermek istiyorum, o yüzden çekiyorum ya. Yoksa her zaman boş yapıyorum zaten ya. Bak abi mavi, yeşil, mavi. Burası da yeşil de. Neyse ben şunlara biraz yardım edeyim. Abi kılıfından çıkardım ya sizin için. Şöyle bir manzaraya bakın be. Vallahi. Bunlar benim Filipin family. Bunlar da grup family.
Ay, ay, ay. Ayaklarım ağrıdı. Nasıl görünüyor ya vallahi. Bayağı abi şu arkadan geldik buradan böyle. Bir de şu araya girdik. Aralarda falan da takıldık. Hepsini çektim zaten size. Vallahi bu vardı diye çıkarttım ha. Okay, video.
Okay, this is the video right now. Okay.
Good video, good video.
Okay.
Final na na, unsa na, ready na?
Okay, final. Okay, 1, 2, 3, go. We love Big Lagoon. <laughs> Come. Hey, smile.
Abi vallahi tipim şu an ne durumda hiçbir fikrim yok. Gözümü düzelteyim ya. En azından tipimizi biraz düzeltiyor. Şimdi abi tur bitti. Tamam mı? Vallahi ben de bittim. Ama yemin ederim o kadar eğlendim ki. O iki tane Filipinli abla vardı. Sonra öbürleri geldi. Onlarla beraber takıldık. Video, TikTok, TikToker'larmış. Beraber dans ettik, böyle saçma sapan şeyler yaptık. Tamam mı? Allah harika bir turdu. Hani o eğlenmeyi geçiyorum. Tur olarak da güzeldi. Tur olarak da çok iyiydi. Mesela şnorkelle daldığım yer müthişti. Harikaydı abi. Ondan sonra sondaki lagun harikaydı. Araya maraya falan filan girdik. O da çok iyiydi. Zaten en iyi turmuş bu. Buna ne kadar verdik? Buna 1600 peso verdik. Yani 1400 peso verdik. Özür diliyorum. 1400 peso verdik. 1000 peso tura verdik. 200 peso bir yere giriş için bir park artık o neyse. 200 peso zaten bunlar ekstra çıkıyordu. En azından şimdi direkt baştan aldılar. En mantıklısı. Çünkü gidiyorsun tura, adam diyor ki 200 peso verirseniz buraya girersiniz. Lan oğlum turun içine koy işte. Ne uğraştırıyorsun bizi saçma sapan şeylerle. Bunlar komple turun içinde aldılar. 1400 peso verdik. O da ne yapıyor? Vallahi o da 20-30 dolar falan yapıyor herhalde ya. 30 dolar falan mı yapıyor? Öyle bir şey yapıyor olması lazım. Değer mi? Değer abi. 30 dolar nedir ya? Öbür turlar zaten 20 dolar, 20 dolar. Aynen öyle bir şey yani. Neyse abi çok yoruldum. Çok uzatmayayım. Mutluyuz, iyiyiz. Allah'a şükür. Huzurumuz, keyfimiz yerinde. Bugün 10 numara keyifli bir zaman geçirdim. Yarın dinlenmeyi düşünüyorum. Yarın bir tur falan filan yok. Ondan sonra ne iş? Valla burada bir şey daha var. Onu araştıracağım. Eğer burada güzel ise. Çünkü her yerde yapılacak bir şey değil o. Eğer burada güzel ise onu da yapacağız. Sonra buradan muhtemelen ayrılırız diye düşünüyorum. Neyse. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Kendinize bakın.